Merhaba Para Bilgi kanal izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi şirketler her zaman geri alım programlarını devam ettirmekteler. Yönetim kurullarının almış olduğu karar doğrultusunda geri paylarını topluyorlar piyasadan belli bir sebepler noktasında ve bu tür videolarımızı yapıyoruz ve hangi sebeplerle topladıklarını da sizlere videolarımızda belirtiyoruz. Bugün arkadaşlar her zaman bu şekilde alınan payların geri satımı ile ilgili de bildiriler KAP'a bildiriliyor. Bu haberimizde geri alınan payların satımı ile ilgili. Şimdi arkadaşlar geri alınan payların satılımı ile ilgili patronlar ucuz fiyattan satarlarsa hisseler gerçek manada baskı yiyor, satış baskısı yiyor. %5-6 gibi gibi oranlarda hadi düşük fiyattan belki satabilirler ama çünkü büyük miktarlarda satıyorlar bazen. Mesela Sabancı Holding satıyor, gördüğünüz Koç Holding satıyor. Farklı şirketler geçen Pegasus satmıştı mesela. Satıyorlar bunları. Hatta diyorsunuz ki siz ucuz fiyattan topladı. Ucuz fiyattan toplaması da önemli değil aslında. O anki hisse fiyatı sattığındaki fiyattan %5-6'dan daha fazla yüzde olarak sattığı zaman büyük bir sıkıntı olabiliyor. Satış baskısı yiyor. Evet. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. SPK kuralları gereği bunu hatırlatalım sizlere. Ve Kervan Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi gerine alınan payların elden çıkarılması ile ilgili haberine geçelim. Bu güncellemeymiş arkadaşlar. Hayır diyor, düzeltme değil. Daha önce yapılan açıklama 12. ayın 15 2022. Yapılan açıklama ertelenmiş bu açıklama hayır. Evet, şirket yönetim kurulunun 12.15.2022 tarihinde yapmış olduğu yönetim kurulu toplantısı sonucunda 2 Temmuz 2020 tarihli yönetim kurulu toplantısı kararıyla başlatılıp 21 Temmuz 2022 tarihinde tamamlanan, yani bu tamamlanmış arkadaşlar bu geri alma payı. Birinci pay geri alım programı dahilinde ve 21 Temmuz 2022 tarihli yönetim kurulu toplantısı ile başlatılan ikinci pay geri alım programı dahilinde geri alım işlemi tamamlanan toplamda 3 milyon 591 adet payın satışına karar verilmiştir. 12.15.2022 tarihinde de 190 bin adet payın satış işlemi tamamlanmıştı. Geriye kalan 3 milyon 400 bin adet payın satışı ise 12. ayın 16 tarihinde pay başına 23.4 TL fiyatla Borsa İstanbul'da blok satış yöntemiyle kurumsal yatırımcılara satılmıştır. Bu satışla birlikte şirketimizde geri alım programları dahilinde alınan payların tamamı elden çıkartılmıştır. Böylelikle 16.12.2020 tarihinde yapılan satıştan 43 milyon 10 TL kar elde edilmiştir diyor. Kar elde edilmiştir diyor arkadaşlar. Kar olarak söylüyor. 23.4'ten 3 milyon 400 bin adet pay satmış. Bakalım Kervan Gıda'nın son durumuna.
Evet, hafta sonu Cuma günü haftanın son endeks gününde Kervan Gıda %6 değer kazanmış arkadaşlar. 5 günlük durumda %1.55'lik durum söz konusu. Evet, 3 milyon 400 bin lotun satıldığı bir günde %6 değer kazanması önemli bir başarıdır. 23,5'tan satılan bir lot söz konusu ama burada 27.54'lük son kapanış günü hesabı var. Evet, Cuma günü değil de Perşembe günü 18'de 25.68'den kapanmış hisse. 25.68'den kapandığına göre satış fiyatı anormal değil arkadaşlar. Normal diyebiliriz. Belki bir 50 kuruş 60 kuruş daha yukarıda olabilirdi ama yatırımcısını, küçük hissedarı üzmeyecek bir satış gerçekleştirmiş Kervan Gıda. Evet genç arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirlerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.